Merhaba arkadaşlar, biz bugün ne yapıyoruz? Hamburger yarışı yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Selma var yarışmada, Yiğit var ve Nursel var. Acaba kim birinci olacak ya? Hadi bakalım. Arkadaşlar hamburger yapacağız değil mi? Nasıl yaptık hamburgeri bir anlatın bakalım. Hamburgeri nasıl yaptık biz? Ekmeği aldık, evet ilerleyelim. Başka ne aldık? Başka ne aldık? Aa, bunun içinde ne varmış? Aa, köfte. Köfte eklediniz mi? Yiğit için ekledin mi? Haydi bakalım, bunun içinde ne var? Bunun içinde? Aa, patates. Bundan eklediniz mi?
Ekledim ben.
Oo, eklemişler ya. <laughs> Bakalım bunun içinde ne var? Bundan eklediniz mi?
Oo, ben ekledim zaten.
Aa, güzel mi tadı? Ve burada da ketçapımız, değil mi? Burada domates eklemek isteyen, domatesi sever misiniz? Kim ekledi domates? Turşu var. Wow.
Ben eklemedim.
Salatalık var, bir sürü çeşit var. Böyle sosları da var. Ve buradan da ayranlarımızı aldık değil mi?
Karşıda.
Evet, evet.
Ben tatile gidiyorum. Hadi bak.
Tamam. Kim sence birinci olacak arkadaşlar? Nursel mi bitirecek acaba? Nursel bitirebilir misin halam? Evet. <laughs> Yarışma çok sıkı devam ediyor. Selma mı bitirecek? Yiğit hadi hızlı ol. Yarışmacılar senden hızlı. Değil mi? Aman Allah'ım. Baksana. Hadi bir kocaman abi yap. Yiğit, Yiğit hadi. Yetişemezsin yoksa arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yiğit yetişemeyecek herhalde ya. Bakın Nursel'in az kalmış değil mi halam? Tadı nasıl, güzel mi? Evet, çok güzelmiş. Selma tadı nasıl? Wow, çok güzel. Hadi Yiğit yapabilirsin. Arkadaşların sana alkış yapıyor. Yiğit yapar diyor ya. Yapamaz mısın? Yaparsın. Selma ayran içiyor.
Allah emir var.
Ay ne var? Evet arkadaşlar.
Gördünüz mü? Şurada bir şey var.
Aman Allah'ım. Hadi yiyelim hadi.
Biz tatile geldik.
Ne? Tatile geldik evet arkadaşlar. Hadi Yiğit. Sen hızlı olamadın hadi. Evet <laughs> Yiğit böyle diyet usulü takılıyor. Bitiremedi ya. Ay, evet bakın şu anda Nursel'inki yarıya indi. Selma'nınki de onun yakını. Ama Yiğit daha bir sürü kaldı. Haydi bekliyoruz. Ya.
Yemem, yemem.
Büyük niye yemiyorsun ya? Allah Allah, bunlar bitirdi ya. Öjen de var kız. Kim sürdü öjeni? Vay, çok güzel. Hadi Yiğit. Yiğit'ten performans bekliyoruz. Selmoş. Bitirecek misin? Birinci olacak mısın?
Birinci olacağım.
Wow, <laughs> birinci olacak. Yiğit sen birinci olacak mısın? Olamayacak gibi. Nursel sen? Nursel bence birinci olacak. Selma mı Nursel mi? Kıyasaya mücadele devam ediyor. Yiğit ağzı açık onlara bakıyor. Ay ne oldu ya? Ay ne uçuyor arkadaşlar, gördünüz mü? Evet.
Bazen ben şimdi iki tane var.
Paraşüt uçuyor. İki tane var evet, diğeri de bir tarafta. Ay karşılıklı çarpışmasın yoksa bunlar, değil mi? Değil mi arkadaşlar, çarpışmasın. Bakıyor bunlar da. Hadi Yiğit. Hadi hamburgerini bitir.
Orada ip var.
Ne? İp mi var?
Ona tutunuyorlar, o da çekiyor.
Bak karşılıklı geçtiler. Dolaşmadılar ya. Evet hadi hadi bak. Seni kandırıyor Selma, bitirecek. Niye yemiyorsun?
Teyze
Hayır ama yemezsen olmaz. Bak onlar yedi, olmaz. Götürmem o zaman, eve gidelim hadi. Tekrar eve gidelim. Yok. Sen hiçbir şey yemiyorsun. Olmaz. Hadi. Değil mi? Yemesi lazım.
Nerede?
<laughs> Ne oldu? Niye kavga ediyorsunuz? Ha? Halam niye kavga ediyorsunuz? Ne oldu?
Bak bir dakika vermeyin. Orada kavga olmaz.
Kavga olmaz. <laughs> Kavga etmeyin, tamam mı? <laughs> Ne oldu? <laughs> Yiğit hadi. Yiğit yemezse denize gitmiyor. Aa Selma. Bitiremedin Selma ya. Oo aha. Vallahi birinci belli oluyor. Geliyor birinci Yiğit. Yiğit. Biz senden çok büyük performans bekliyorduk Yiğit. Bitiremedi ya. Arkadaşlar ne demek istiyorsun hadi.
Tamam olmayın.
Ay arkadaşlar sizleri seviyoruz. Değil mi? Selma? Evet. Selma şu anda bitirme çabasında ya. Hadi bakalım kim bitirecek? Aa bitti mi? Ha daha bitmemiş ya. Evet. Evet bitiyor. Son lokması mı? Wow, helal olsun, alkış. Alkışla hadi. Bak o bitirdi. Ve Selma. Selma da bitirmeye az kaldı. Yiğit hadi. Arkadaşlar siz bitirir miydiniz acaba? Yiğit bitiremedi daha. Ne diyorsun ya? Daha biz ekmeğimizi yiyoruz.
Ben bitirdim.
Sen bitirdin ama dur Yiğit bitirecek. Yiğit hadi bitir öyle. Yiğit hadi. Hadi. Hayır geliyorsun çabuk.
Tamam bu ben olmayın.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi bunlar nereye gidiyor? Denizli. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bol bol yorum yapın bizlere.